Ben öyle random gidiyorum ha. Sıfır beyin. Ha, basurum attı amına.
Ne oldu lan?
Durmayın, durmayın.
Basur battı diye.
Yemin ediyorum bir tane kılcal damarım çatladı bak. Ben bekletiyorum ilkini. Salak çocuk. Lan! Bak ittirme!
Gel abi.
Lan! Oo!
Bak şöyle yapalım be.
Bir daha.
Açtım açtım.
Lan oğlum. Ya amınıza koyayım ya. Bir götünüze kurt dursun ya. Hayret bir şey ya. Yapıyorum zaten.
Olmuştu ki.
Bak.
Olmuştu ya.
Olmuştu.
Ne parmak atıyorsunuz girip girip.
Beni alın, beni alın, beni alın.
<laughs> Kanka zıpla zıpla, Kordi geliyor oradan.
O siyah.
Aa, fantezi yapma.
Yol yaptım bizimkilere.
Tam Fuli'yi bırak, Fuli'yi bırak.
Sapık gitmedim bizimkilere yol yaptım.
Bırak Fuli'yi.
Abla hadi, abla hadi, abla hadi, abla hadi.
Bırak Fuli'yi bırak.
Abla hadi, abla hadi. Hayır, kapatıyorlar abla.
Bırak ne ya? Bırak ne ya?
Abla.
Bırak ne ya?
<laughs> Tamam geliyor. Amına koydum. <laughs>
Gel gel abi gel.
Amına koy. <laughs> Koyayım. Amına koyayım. Açın. Kapıyı aç. Şerefsiz, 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 şerefsiz. Basmayın. Geleceğim. Basmayın. Geliyorum. Güvenin bana. Basarsanız <laughs> şerefsiz.
Buyurun.
So loud.
Hep iyi niyetimden kaybediyorum.
They're gonna love you.